Değerli hemşehrilerimiz ve takipçiler, bugünkü konuğumuz yılların halıcı esnaflarından Mustafa Terzioğlu abimiz. Ona bugün konuk olduk. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Sizlere konuk oluyor. Evet Mustafa abi, şöyle bir kendini tanıtalım. Kaç yaşında, nerede, nasıl doğduk?
Şimdi 1954'te Kayseri Tavukçu Mahallesi'nde doğdum. Çoğunluğu Kapalı Çarşı'da geçti ömrümüz. Esnaf olarak. Şiremen'de zamanı geldi, dükkanda çalıştırdık. Bir kısmım halıcı esnaflarından tarafım, etrafım. 1976'da Bedesten'e geldim. Bedesten'de bir dükkan tuttum. 1976'dan belli şimdiye kadar Bedesten'in içerisinde halıcı esnaflığı yapıyorum.
Evet abi, ilkokulu nerede okuduk? Hangi okul?
İlkokulu İstiklal İlkokulu'nda okudum. <clears throat> Ortaokulu Kadı Burhanettin'de okudum.
Orta.
Liseyi Fevzi Çakmak Lisesi'nde okudum. Ve ondan sonra ticari hayata atlamış oldum.
Halıcılıkla mı başladık? Nasıl başladın onu da sor.
Halıcılığa rahmetlik anamgil, babamgil, anamgil çok dokurdu hacılarda. Öyle az değil, çok çok tak tak halı seslerini çok dinledik. Sabahleyin onların sesiyle uyanırdık. Onlar dokudukça biz usul usul satmaya başladık elden esnaflara. Ondan sonra kendi işimizi kendimiz yapalım diye 76'da halıcılık dükkanı açtık ve daha hala da devam ediyoruz.
Nerede açtın ilk defa?
İlk defa Bedesten'de.
Burada.
O ilk defa bakkallık yaptığım sırada o zaman Şiremen'de bir tarafımızda halıcıydı. Halı dükkanıydı yani bir tarafı. Hem oradan üretir giderdik, İstanbul'a falan gönderirdik.
Anladım. Yani halıcılıktan önce bakkallıkta mı yaptık?
Bakkallık da yaptık.
Kimle yaptın?
Dayımla İsmail Özsoy'la bakkallık yaptık.
He, tamam.
Şiremen'de de. Zaten beraber büyüdük onunla beraber. <clears throat> Öğretmen olan, evet.
İsmail abi öğretmen olan. He, değil mi? O.
Öğretmen olan dayım olur. Çolu imamların torunu olurum ben.
Biraz da o zaman şu çoluğu imamlardan bahset bakalım.
Hani
Hacılar da epey
Çolu imamlardan şöyle söyleyeyim ben. O zamanlar biliyorsun eskiden bundan hep çok büyük sürüleri falan varmış. O Serçel'de falan tüm orada da yayarlarmış. Tüm Türkmenlik yaparlarmış.
Türkmenlik yaparlar mı?
Daha hala orada bizim tarlalarımız falan var. Hatta oradan da bir yol bul da gitti. Hatta bir kısmında parasını aldı, bir kısmı kaldı. Bağımız depe dibinde. Parselli arsalarımız yol ayrımı orada, benzinliği orada. Hala bağa göçeriz yani depe dibine.
Anladım.
Öbür taraflarda eker biçeriz. Ne Allah ne verdiyse Onunla şükrederiz yani.
Onu. Bu Çolu İmam derken hakikaten o dip dedeyi soruyorum. İmam mıymış yoksa nasıl?
Dip de İmammış tabii.
Hmm.
Zaten o bilirsin belki Cami Keber'in müezzini de Mehmet emmimiz de.
He.
Kulağı kesik dillerdi. Mehmet emmimiz de imamıydı.
Doğru. Hmm.
Ondan sonra Mustafa babamız vardı. Kabe'de kaldı.
Allah.
Ondan sonra Ali dedemiz vardı.
Hmm.
Öylese Mehmet babamız vardı. Yani çoğu İsmail emmimiz falan vardı.
O Kabe'de kalan buradan yaya olarak giden mi?
Giden evet.
Bu Çolu İmam dediğimiz o haclarda resmi olarak camilerde görev yapmış mı hiç hatırlıyor musun?
Mehmet emmi yaptı.
Mehmet emmi yaptı değil mi?
Mehmet emmi yaptı.
Hmm.
Evet.
Peki onların şey mi, ağırlık şeyleri Türkmenlik mi?
Türkmenlik evet.
Yaylalarda Türkmenlik, evet.
Yayla tabii tabii. Yaylalar Türkmenlik.
Hmm.
Çok onların sığırları falan, koyunları falan varmış. Küçükken zaten onları da yanına takılırdık biz. Kevene falan giderdik. Keven getirmeye vardık.
Anladım. Peki oraya sizin babangil dedengil nasıl gelmişler? Onu hatırlıyor musun?
Şimdi ticaret bakımından, ticaretten dolayı oraya gidip gelmek de o zamanlar zormuş köye.
Hacılardan buraya. Hmm. Anladım.
Burada yerleşmişler o zaman.
Anladım. Bazıları anlatır da okumak için gelmişler biliyor musun?
Evet, evet.
Otobüs, araba olmadığı için.
Tabii onlar yayan.
He, ondan dolayı bakmışlar ki liseye çocuk gidecek. Lise yok Hacılar'da.
Tabii canım, tabii, tabii.
Buraya çocuğun okuması için göçmüş.
Tabii. Öğlen yemek yemesi lazım.
He,
Ta hacılara mı gidecek? O zaman para ne gelsin?
doğrudur.
Vatandaşta para yok, pul yok.
Evet abi, şimdi gelelim esas bu bulunduğumuz mekanı biraz anlat bakalım.
Şimdi 1976'da buraya geldim. İhaleyle burada vakıflardan dükkanı tuttuk. O zamanlardaki ticari ahlakla şimdiki ahlak arasında dünya bir değişik yani. O zaman helal para kazanma vardı. Az çok şimdiki haram mı? Yok tövbe. Ama bir rıza pazarlığı var. Yani şimdi herkes bir yani para kazanmak için birbirinin gözüne bakıyor ki müşteri oradan çıksa da bana gelse gibisine. Birbirinin cebindeki paranın hesabını hesaplıyorlar.
Anlıyorum.
Yani şimdi hiç ayakta öyle fakat biz vakit geçirmek için artık. Yeter, o sandık da bu işten gerçi ama vakit geçiriyoruz. Sabah gelip akşam gideceğimiz bir yer olsun istiyoruz. Yoksa boş gezen arkadaşlarımızı görüyoruz.
Evet.
Mesela onlar da ya öbür tarafa gitti ya da yıkıldı, evden dışarı çıkamıyor.
Evden dışarı çıkamıyor.
He.
Buranın adı Bedesten mi diyelim?
Eski Bedesten.
Eski Bedesten.
1497 yılında yapılmış tarih olarak. Eskiden zaten pazar yeriymiş bura. Ta o kervanların geldiği geçtiği zamanlara <clears throat> yanımızda bulunan Vezirhanı, ora hanınken aşağıda develer, atlar neyse orada ahıra sokarlarmış, yukarıda yatarlarmış.
Hmm. Hmm.
Zaten Vezirhanı sabahleyin kalkar buraya pazar yerine gelirmiş.
Anladım.
Zaten dışarıda bunun hitabesi var.
Anladım.
Aynen. Buradan camisine, camisi hamamına, kalenin içine pazara, buradan eskiden kervanların gelip burada yerleşip şeyde, handa, evet burada pazar yerine sergilerini açılarmış.
Handa yerleşip.
Burada eskiden değerli eşyalar, değerli ipek kumaşlar falan satılırmış.
Hmm.
Peki abi o zamanki şöyle halıcılığın, ticaretinin hareketi, bereketiyle bugünü biraz şöyle şey açısından soruyorum. Biraz da Bedesten tarihi yer ya.
Evet.
Turizm anlamında söylüyorum. Sen de az çok bu işin içindesin.
Şimdi turist, evet eskiden turistleri hakikaten bayağı 1994'e kadar bayağı turistten para kazanıldı. Gerçi benimki turistik değil.
Anladım.
Benimki turizmcilere satmak benimki. Fakat turistik iş yapanlar çok güzel para kazandı. Ondan sonra bir krize girdi.
Anladım.
Şimdiye kadar fakat 2-3 sene içerisinde de bir internet ayağı çıktı. İnternetten çok güzel para kazanıyorlar.
Anladım.
Turiste falan hiç de gerek yok. Şimdi turist gelmiş gelmemiş hiç önemli değil.
Anladım.
İnternetten satıyorlar, hiç de yorulmuyor adamlar. Güzel de para kazanıyorlar.
Anladım. Yani eskiden diyorum Kayseri'de Kapadokya'ya kadar olmasa da turist geliyordu.
Geliyordu evet tabii.
Çarşı pazar geziyordu. Buradan da halı kilim alıyordu.
Tabii tabii.
Doğru değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ben de hatırlıyorum çocukluğumda.
O zamanlarda mesela o Irak Savaşı'nda bütün askerler buradan aktarma olurlardı.
Hmm,
Aktarma derken 2 günde burada kaldıklarında çok güzel mallar satılırdı.
anladım, anladım. Doğrusu. Orada epey burada da o zaman turizmciler vardı değil mi?
Bu
Rehberler vardı, dil bilenler vardı.
Zaten dışarı gidenlerin çoğunluğu, turistik iş yapanların çoğunluğu Kayseri'den gitme.
Hmm, anladım, anladım.
Sahillerin çoğunluğu Kayseri'lidir. Hep arkadaşlarımız zaten hepsi dışarıda.
Burada şey bitince o tarafa geçtiler.
Geçtiler fakat şimdi de turizm ayağından halıcılık bittiği için oralarda şimdi herkes işlerini değiştirdi.
Anladım.
Yaşlılar bıraktı, gençler de işlerini değiştirdi. Ya restoran ya şey süs eşyası falan.
Ya otel ya hediyelik eşya değil mi?
Otel. Evet.
Öyle bir şey.
Zaten yükünü tutan da tuttu.
Anladım. <laughs> Peki şey söyleyeyim. Şöyle bir hatırladığın kadarıyla sen alışveriş yaptığın için o zamanki imalatla bu halı kilim bir hatırla bakalım Kayseri'de nerelerde nasıl kimler nasıl dokudurdu böyle.
Şimdi imalatın eskiden hakikaten yani imalat çok zor bir meslekti. Adam mesela halıları sağa sola dağıtır tezgahları. Buna bir çavuş tutması lazım, ipi götürmesi lazım. Daha hala da geçmişte verdikleri fazladan ipleri dokuyanlardan bir kısmı kaldı, bir kısmı da salkadığından dolayı şimdi yeni yeni o iplere ya kilim dokuyorlar ya halı dokuyorlar. O kilimleri, halıları getiriyorlar şimdi buraya.
Hmm, Allah Allah. Ha.
Yani evvelden zordu para kazanmak. Şimdi dokutturur, dediğin gelmez, adamlar sipariş verir olmaz. Mesela adam söyleme sahip 100 liraya yaptırdıysa 150 liraya satana da gogo beğenirdi. O da vadeli giderdi. Doğru düz para ödenmezdi. Doğru düz para ödenmediği gibi malı da geri alamazdın. Yani çok zordu geç evvelden.
Evet.
Fakat şimdi o şekilde değil. Şimdi ticaret de bir değişti. İnsanlar da bir değişti kardeş.
Anladım.
Esnaf da bir değişti.
Şimdi dokuma yok denecek kadar azaldı mı?
İmalat anlamında.
Yani şimdi bir veya iki kişi.
Hmm.
O da yani sürüm hangisi daha çok satılıyor mesela istek talep var. Mesela çeyrek halısı.
Hmm.
Kayseri çeyrek. Ondan dokutturuyor. O da sipariş üzerine. Yoksa dokutturan kalmadı.
Süper. Doğru. Köylerde de biraz kilim dokunuyor herhalde az çok.
Yok. Kilime dokunuyor. O da 2-3 kişi dokutturuyor.
Öyle mi? Ha.
O da yani biraz da kaymağını yiyor tabii.
Anladım. Kimse olmayınca.
Kimse kalmayınca mesela öbür tarafta var 2-3 kişi.
Anladım.
Adamlar dokutturuyor.
Doğrudur. Köylerde dokutturuyor, emek veriyor, koşturuyor. Onu da başka da olmadığı için satıyor.
Evet tabii canım. Tabii.
Doğru söylüyor.
Evet.
Evet. Yani bu Bedesten böyle devam edecek mi? Burada tadilat, vadilat.
Şimdi yakın zamanda buranın tadilatı var. Ele kulağında.
Hmm.
Yani her an çık diyebilirler de bize. Bir şey de demiyorlar zaten. 5 senede bize çıkarttı gibi düşünüyoruz biz. Ya çıkarttılar ya çıkartmayacaklar gibisine. Doğru düz muhavere de yapmıyoruz. Yaptırmıyorlar yani çıkartabiliriz diye.
Hmm.
Şu herhalde vezirhane biterse inşallah belki oraya kaydırırlar bizi.
He. Anladım.
Yoksa buraya her an restore alacaklar.
Anladım abi. Şimdi hep hacılarla hemşehrilerimizi konuşturuyoruz da bir çocukluk, gençlik hayatını, sizin çocukluğunuz, gençliğiniz Kayseri'de geçti.
Kayseri'de geçti, Hacılar'da geçti.
Kayseri.
Bağ'da geçti mesela.
Ha, Bağ'da geçti.
Mesela Haceli Erol, Mustafa Özsoy, ondan sonra ne diyeyim, Zabıta Hüseyin,
Hı. Evet.
Gulguloğlu, ondan sonra Zekeriya abimiz vardı.
He he biliyorum.
Onun kardeşi vardı Recep, o da tam şeyde Kuşadası'ndaymış herhalde. Onlar da herhalde soyadları neydi onların ya? Yani çok arkadaşlar Hasan Hüseyin vardı mesela Çimidillerden.
Anladım.
Şavlallardan vardı. Hep bağ, depe dibinde bağımızda geçti.
Ne yapardınız? Çocukluktaki hayatınızı anlat bana.
Çocukluğum vallahi daha ilk defa daha dün yine konuştuk.
Biraz oyunlarınız,
Oraya vardık mıydı? Aşağı bağ, yukarı bağ, depe dibi, depeye çık. Yani ömrümüz öyle geçerdi, oynardık.
hmm,
Kuyuya inerdik, kar çıkarırdık.
kuyu temizlerdiniz.
Kuyu temizlerdik.
Sokaklarda ne oynardınız?
Sokaklarda ne oynayacak? <laughs> Ya aşık oynardık ya da bille oynardık kardeşim.
Hı.
O zaman öyle.
Eş gördüm oynardınız da.
Eş koyun, eşlerim karabaşa oynardık. Ay gördüm.
Gelin kaçırmacı. Var mı öyle bir şeyler?
He, vardı canım tabii o zaman.
He, tamam anladım.
Unuttuk artık.
<laughs>
Zenginin bebesi bisiklete binerdi.
Hı.
Biz de tilden bisiklet yapardık.
He, tamam anladım.
Ya neler neler.
Peki kışın da Kayseri'de olurdunuz. Bu Kayseri'deki çocukluğunuzda ne yapar?
Kayseri'de çocukluğumuzda o zamanlar biliyorum birader işte nasıl kar yağardı mesela kışın mesela damdan dama karın üstüne basarak geçerdik.
Hmm,
Eskiden de zaten tek katlı eski evlerdi.
doğrudur.
Ondan sonra kışın zaten hiç imkanı yok. Ayağımızda naylon ayakkabıyla çok gezerdik. O da kayardı. O da variyet diyordu ki mesela alıp da bir ayakkabı içerisine giyer. Meslasık alırdık. Meslasiyi kışın giyerdik.
Lastiğini çıkarır, yazında mesini giyerdik.
Mesini giyerdik, doğru söylüyor.
Vallahi billahi böyle.
Peki diyorum o günkü şartlarda hiç bu Erciyes'e falan çıktın mı? Hiç gezdiniz mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben sana, o günkü şartlar şimdiki şartlardan iyi. Bir huzur vardı, bir paranın değeri, kıymeti vardı. Bereketi vardı paranın. Şimdi hiçbir bereketi falan bir şey kalmadı kardeş. Vallahi billahi.
Şükür de kalmadı diyor.
Çok, he doğru tabii canım.
Doğru Anladım, anladım.
Şükür kalmadı, hiç bir şey kalmadı.
Peki abi Allah razı olsun. Var mı diyeceğin hemşehrilerimize şöyle bir mesajın şeyi?
Bütün hemşehrilerimize, hacılarımıza selamlar bol bol. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin, huzur versin. Her şeyin başı o.
Allah razı olsun.
Başa diyecek bir şey yok.
Bizler de sizlere sağlık dileyelim inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
Güzel bir şey bakın, mücadele diyorsunuz hakikaten.
Çok şükür, hamdolsun. Çok şükür.
Evde boş durmaktansa işte kahveye gidip oturmaktansa burada vakit geçiriyorsunuz.
Ya tabii. Hiç sevmem. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Hem de ufak tefek bir bereket oluyor. Hem de ekonomiye katkı oluyor.
Evet, evet. Çok şükür, hamdolsun.
Halı bir kültürdür.
Tabii, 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 tabii.
Kültüre katkınız oluyor.
Çok şükür.
Biz de o anlamda sizlere teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.